KASKİ Genel Müdürlüğü
Tarafından.
iki bin yirmi bir yılında yedi milyon
Develi ilçesine
yedi yüz yetmiş sekiz bin T L'lik.
altyapı yatırımı yapıldı.
Kent merkezi ve ilçelerde altyapı atağını sürdüren Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü yatırım programına aldığı projeleri hayata geçirerek geleceğe yön veriyor. Yatırımları kent genelinde eşit miktarda kullanmak için özverili bir çalışma yapan KASKİ, Develi ilçesinde iki bin yirmi bir yılında önemli yatırımları hayata geçirdi. KASKİ ekipleri tarafından ilçeye beş milyon sekiz yüz otuz dokuz bin altı yüz elli iki T L içme suyu, bir milyon yedi yüz yetmiş altı bin iki yüz elli T L kanalizasyon olmak üzere toplam yedi milyon yedi yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz kırk iki T L yatırım gerçekleştirdi. Yeni yatırımlarla birlikte ilçede mevcut altyapı daha sağlıklı ve modern hale kavuşurken yatırımların önümüzdeki süreçte de devam edeceği kaydedildi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, ilçe yatırımlarına büyük önem verdiklerini belirterek sorunsuz hizmet sunma noktasında ilk günkü gibi heyecanımızla çalışmalarımıza devam edeceğiz dedi.
Birbirinden ayrılmaz birer parça. Ben abiler olarak, başkanlar olarak hepsini bağrıma basıyorum. Develi bir Selçuklu şehridir. Develi milli mücadelede Develi düşerse